Bir sabah saf bir adam karşısında Azrail'i gördü. Azrail'in bakışlarından korkuya kapılan adam hemen Hazreti Süleyman'ın sarayına koştu. Nöbetçilere hayati bir mesele için Hazreti Süleyman'la görüşmesi gerektiğini söyledi. Titreyen ve korkudan benzi sararmış adam hemen huzura alındı. Ey Süleyman, bu sabah Azrail bana hışımla baktı. Anladım ki canımı almaya kararlı. Rüzgarını emret, beni Hindistan'a götürsün ki Azrail beni bulamasın diye yalvardı. Hazreti Süleyman adamın haline acıdı ve rüzgarı çağırarak bu adamı hemen al, Hindistan'a bırak emrini verdi. Rüzgar bir anda kükredi, adamı alıp Hindistan'da uzak bir adaya bıraktı. Adam kurtulduğunu düşünüp rahatladı. Öğleye doğru Hazreti Süleyman divanında Azrail'i gördü ve sordu. Neden o adama hışımla baktın? Azrail gülümseyerek cevap verdi. Ben ona hayretle baktım çünkü Allah bana akşam onun canını Hindistan'da almamı emretti. Nasıl oraya gidecek diye şaşırdım. Kader onun oraya gitmesini böyle sağladı. Hiçbir kaçış kaderimizi değiştiremez. Allah'ın takdirine teslim olmak en güzel yoldur. Sizce hayatınızda kaderden kaçmaya çalıştığınız anlar oldu mu? Yorumlarda paylaşın.
İran seferinde Sivas'a doğru ilerleyen Yavuz Sultan Selim Han'ın karşısına yaşlı bir çoban çıktı. Padişahın yorgun ve aç olduğunu gören çoban onu misafir etmek istedi. Yavuz, "Ben tek başıma değilim, ardımda koca bir ordu var" deyince çoban boynunu büktü ve "Allah Teala kerimdir, misafir kısmetiyle gelir" dedi. Sultan Selim, "Bunda bir hikmet olsa gerek" diyerek mola emri verdi. Çoban sürüsünden dört koyun seçip kazanlara koydu ve askerlere "Eti yerken kemikleri kırmasınlar" diye tembih etti. Nöbet nöbet sofralara oturan askerler bu tembih üzerine kemiklere dikkat ettiler. Allah'ın izniyle sadece dört koyun bütün orduyu doyurdu. Askerler ne kadar yerse yesin koyunların eti tükenmedi. Bu mucize karşısında herkes hayrete düştü. Yemekten sonra çoban kemikleri bir araya getirip dua etti. Askerler amin dediler ve o anda Allah'ın izniyle koyunlar dirilip sürüye tekrar katıldılar. Ancak koyunlardan biri topallıyordu. Yavuz sebebini sorunca çoban, "Bir kemiği noksan" dedi. Bunun üzerine sultan sakladığı aşık kemiğini çıkarıp çobandan af diledi. Çoban, "Allah'ın yardımı seninledir. Peygamber Efendimiz ve sahabeleri yanındadır. Merak etme, zafer senin olacak" diyerek sultanı müjdeledi. Allah dostlarının duası, bereketin ve zaferin anahtarıdır. Bu hikaye size ne düşündürdü? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Allah hepimize böyle hikmet dolu anlar yaşamayı nasip etsin.
Hazreti İbrahim misafir gelebilir düşüncesiyle yemeğini hep geciktirirdi. Bir hafta boyunca misafirhanesine kimse uğramayınca çok üzüldü ve dışarı çıkıp etrafı araştırmaya başladı. İbrahim peygamber yaşlı bir adam gördü ve onu yemeğe davet etti. "Ey mübarek ihtiyar, buyur gel, bir lütufta bulun da yemeğimizi birlikte yiyelim." İhtiyar bu daveti kabul etti. Sofralar kuruldu. Herkes Bismillah diyerek yemeğe başladı. Ancak İbrahim peygamber yaşlı adamın Allah'ın adını anmadığını fark etti ve sebebini sordu. İhtiyar, "Ben bir ateşperestim, pirimden işitmediğim bir yolda gidemem" dedi. Bunu duyan İbrahim peygamber üzüldü ve yaşlı adamı sofrasından kaldırıp kapıdan kovdu. Yüce Allah İbrahim'e seslendi. "Ya Halil, ben bu ihtiyara yüz yıldır rızk veriyorum. Sen ise ona bir gün bile sabredemedin. Neden cömertliğinden vazgeçiyorsun?" İbrahim peygamber hemen yaşlı adamın ardından koştu, özür diledi ve olanları anlattı. İhtiyar, "Düşmanı için dostunu azarlayan bir Allah ne kadar büyüktür" diyerek imana geldi. Bu hikaye bize gösteriyor ki gerçek merhamet ve hoşgörü Yüce Allah'ın en güzel sıfatlarındandır. Her kulun hidayeti Allah'tandır. Bu güzel hikaye size ne hatırlattı? Yorumlarda paylaşın. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Medine'nin ileri gelenlerinden Amr İbnül Cemuh, İslam'dan önce ağaçtan yapılmış Menaf adlı bir puta tapardı. Üç oğlu ise Müslüman olmuştu ve babalarının hidayete ermesini istiyorlardı. Bir gece Amr'ın oğulları ve arkadaşları Menaf putunu yerinden aldılar ve kimseye görünmeden bir lağım çukuruna attılar. Sabah olunca Amr putunu yerinde bulamayınca telaşla aramaya başladı. Amr putunu bir çukurda baş aşağı buldu. Kızgın ve şaşkındı. Onu temizleyip yerini koydu. Bu işi yapanı bir bilsem onu perişan ederdim diye söylendi. Ama gençler ertesi gece de aynısını yaptılar. Sabrı taşan Amr yatmadan önce putun boynuna kılıcını taktı. Ey Menaf! Sende bir hayır varsa al sana kılıç. Artık kendini koru, dedi. Gençler onun uyuduğunu anlayınca harekete geçtiler. Gençler bu kez putu bir köpek leşine bağlayıp lağım kuyusuna attılar. Amr sabah olunca yine aramaya koyuldu ve putunu bu perişan halde buldu. Bu kez Amr putunu bulduğu yerde bıraktı. Vallahi sen tanrı olsaydın köpek leşine bağlı olarak bu kuyuda böyle bulunmazdın, dedi. Gerçeği görmüştü. Putun kendini bile koruyamadığını anlamıştı. Amr İbnül Cemuh Müslüman oldu ve canını, malını, çocuklarını Allah yolunda Resulullah'ın hizmetine verdi. Allah bir kuluna hidayet nasip ederse ona en büyük nimeti vermiş demektir. Sizce bir insanın imanı için neler yapılabilir? Yorumlarda paylaşın.
Osman Nuri Topbaş hocadan rivayetle zamanında gayrimüslim bir komşu ve Müslüman süt satıcısı Rebi Molla'nın hikayesidir bu. İki farklı dinden komşunun dostluğu, güzel ahlakın nasıl kalpleri fethettiğinin örneğidir. Bir gün Rebi Molla, hayvanlarından birinin komşusunun bahçesine girip orada otladığını fark etti. Bu durum onu derinden rahatsız etti, zira başkasının malında izinsiz tasarruf İslam'a göre haramdı. Akşam vakti Rebi Molla elinde bir güğüm sütle komşusunun kapısını çaldı. "Buyurun, bu süt sizin," dedi. Komşusu şaşkınlıkla, "Ben sizden süt istemedim ki," diye cevap verdi. Rebi Molla, "Hayvanımın sizin bahçenize girip otladığını gördüm. Bu süt sizin hakkınızdır. Ayrıca o hayvanın vücudundaki otların tamamen kaybolması için gereken süre boyunca sütünü size getireceğim." Komşusu, "Lafı mı olur, yediği ot değil mi? Helal olsun," dedi. Fakat Rebi Molla ısrar etti. "Yok, öyle olmaz. O süt sizin hakkınız." Ve sözünü tuttu, günlerce sütü getirmeye devam etti. Bu dürüstlük ve adalet anlayışı gayrimüslim komşuyu derinden etkiledi. Kendi kendine düşündü. Böyle yüce ahlaklı birinin dini, muhakkak ki en yüce dindir. Böylesine zarif, hakşinas, mükemmel insanlar yetiştiren dinin doğruluğundan şüphe edilemez. Ve böylece kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu. Allah hepimize Rebi Molla gibi güzel ahlakla bezenmiş bir yaşam nasip etsin. Siz de hayatınızda güzel ahlakın etkisiyle değişen bir anınız var mı? Yorumlarda paylaşın.